Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın Haydi Uçurtma Yapalım metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet, haydi uçurtma yapalım. Daha önce hiç uçurtma uçurdunuz mu? Evet, bunu kendimize göre cevap verebiliriz arkadaşlar. Ben uçurtma uçurdum, evet diye cevap verdim ve çok zevkli olduğunu belirtebilirim. iki. Uçurtmanın nasıl uçtuğunu biliyor musunuz? Açıklayınız demiş. Uçurtma rüzgarın gücü, uçurtmanın ipinin gerginliği ve açı gibi konularda doğru yöntemin kullanılması sonucu uçar. Yani uçurtmayı uçuran şey nedir arkadaşlar? Rüzgarın gücüdür. üç. Aşağıdaki görselleri verilen uçurtmalardan en çok hangisini beğendiniz nedenleriyle birlikte söyleyiniz demiş. Bakın farklı farklı verilmiş. Hangileri niçin beğendiğinizi sizler yazabilirsiniz. Ben alttaki pembe uçurtmayı beğendim. Ee, en sağ alttaki pembe uçurtmayı beğendim. Çünkü rengi canlı, şekli farklı ve kuyruğundaki desenler çok güzel görünüyor dedim arkadaşlar. Evet, metni sessiz okuma yöntemiyle okuyunuz. Sessiz okuma yöntemi hayatımız boyunca en çok kullanacağımız okuma yöntemidir. Bu yöntem zaman tasarrufu sağlayarak metnin hızlı bir şekilde okunmasını sağlar demiş. Okuma yöntemiyle ilgili kuralları burada vermiş arkadaşlar. Aşağıdaki metinin hareketle ev ortamında uçurtma yapabilirsiniz. Uçurtmanızı aile büyüklerinizin kontrolünde ve onlardan yardım alarak yapınız demiş arkadaşlar. Evet, haydi uçurtma yapalım demiş. Buradaki etkinlikleri bakarak uçurtmayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, uçurtma yapım aşamalarını okuduğumuzu varsayarak birinci etkinliğimizle devam ediyoruz. Evet, metinden alınan ve görselle verilen aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Ardından kelimeleri birer cümlede kullandıktan sonra sözlüğünüze yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, ne var? Çıta, tutkal, çivi, makara, kap, merkez demiş. Bakalım, iple bağlanarak rüzgar yardımıyla uçurulan bir çup, bir çeşit oyuncak. Bu uçak e, uçurtma olacak arkadaşlar ama burada verilmemiş. Biz yine şöyle kenarına yazalım. Bu oyuncağın adı nedir arkadaşlar? Uçurtmadır. Evet. Üzerine iplik, tel, şerit ve benzeri sarılan kenarları çıkıntılı, ekseni boyunca delik silindir demiş. Bunu arkadaşlar nedir? Bu makara olacaktır. Şöyle eşleştirelim. Belirli bir yerin ortası. Bu da arkadaşlar nedir? Merkezdir. Belirli bir yerin ortası. Şöyle eşleştireyim. Merkez. Deri, kıkırdak ve benzeri hayvansal maddelerden elde edilen katılışı sertleşme özelliğiyle tahta, kağıt ve benzeri yapıştırmaya yarayan madde. Bu da arkadaşlar tutkal olacaktır. Şöyle eşleştirmemi yapayım. Evet. İki şeyi birbirine tutturmak, bir nesneyi bir yere sabitlemek için çakılan, ucu sivri, başlı, metal veya ağaçtan yapılmış ufak çubuk. Bu da arkadaşlar nedir? Çivi olacaktır. Evet, metal.
Evet, buna da çivi dedik arkadaşlar. Düzgün biçilmiş uzun ve ensiz tahta. Bu da arkadaşlar çıta olacaktır. Onu da şöyle eşleştirmesini yapalım. Evet, çıta. Sonuncuya bakalım. İçi gaz, sıvı veya katı herhangi bir maddeyi alabilen oyuk nesne. Burada arkadaşlar ne diyoruz? Kap diyoruz değil mi? Evet, eşleştirmemizi yaptık. Şimdi bu kelimelerle ilgili cümlelerimiz var. Evet, cümleleri bölümüne cümlelerimizi paylaştık. Arkadaşlar ikişer tane cümle paylaştık. Çıta. Birinci cümlemiz bahçedeki çiçeklerin etrafına çıta çakarak çit yaptık. Evet, şu birinci cümlem arkadaşlar. Kitaplık raflarının sağlam olması için çıta kullandılar. Bu da ikinci cümlem. Cümlemde ne yaptım arkadaşlar? Çıta kelimelerini kullandım. Tutkal. Kırılan oyuncak arabayı tutkal ile yapıştırdım. Bu birinci cümlem arkadaşlar. Öğretmen el işi çalışması için çocuklara tutkal dağıttı. Bu da ikinci cümlem. Sizler de e, farklı cümleler yazabilirsiniz. Bizim cümlelerimizi aynen alıp kullanmanız doğru olmaz arkadaşlar. Benzer cümleler kullanmaya çalışınız. Duvara tablo asmak için küçük bir çivi çaktım. Evet, çivi. Bunu da işaretliyorum hemen arkadaşlar. Bu bir. Marangoz sandalye onarmak için çiviler kullandı. Bu da ikinci cümlem. Makara. Dikiş için ipliği makaradan iğneye geçirdim. Birinci cümlem. Makarayı kullandım. Balık tutarken misinayı makaradan açtık. Bu da ikinci cümlem. Evet, bakıyorum hemen. Kap. Çorbayı derin bir kaba koyup sofraya getirdim. Birinci cümlem. Kurabiyeleri saklamak için cam bir kap kullandık. Bu da ikinci cümlem arkadaşlar. Evet, geldik son cümlemize. Merkez. Şehrin merkezinde büyük bir kütüphane var. Birinci cümlem. Tatilde alışveriş için merkeze gitmeyi planlıyoruz. Bu da ikinci cümlem. Bizden arkadaşlar birer cümle istemiş. Biz örnek olması için ikişer cümle paylaşmış olduk. İkinci etkinlik, metnin konusunu söyleyiniz. Ardından metni beğenip beğenmediğinizi nedenleriyle birlikte aşağıdaki yazma alanına yazınız demiş. Evet, metnin konusu arkadaşlar nedir? Uçurtmanın nasıl yapıldığı anlatılmaktadır. Metni beğendim arkadaşlar. Ben beğendiğim için bu şekilde yazdım. Metni beğendim. Sizler beğendiniz mi beğenmediniz mi nedenini yazınız. Yapım aşamaları açık ve öğretici şekilde verilmiş. Uçurtma yapmayı öğrenmemi sağladı diyebilirim. Evet, üçüncü etkinliğe geldik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş. Bakalım uçurtma yapımı için gerekli olan malzemeler nelerdir diye sormuş. Evet, aynı boyda üç çıta, bir cam çivisi, çekiç, iki kap kağıdı, bant ya da tutkal, ip, makas. Uçurtma yapımı kaç aşamada anlatılmıştır? üç aşamada anlatılmış arkadaşlar. İskelet, gövde ve denge olmak üzere. İkinci aşamada uçurtma yapımıyla ilgili hangi bilgiler verilmiştir? Kağıdın kesilmesi, kenarlarının katlanıp yapıştırılması ve uçurtmaya gömlek giydirilmesi verilmiştir. Uçurtmanın en son yapılan kısmı neresidir demiş arkadaşlar. Uçurtmanın en son kuyruk kısmı yapılır diyebiliriz. Uçurtmanın uçabilmesi için nasıl bir alana ihtiyacı vardır? Neden demiş. Evet, geniş, rüzgarlı bir alana ihtiyacı vardır. Çünkü uçurtma havalanmak için rüzgara ve boşluğa gereksinim duyar arkadaşlar. Ee, ağaçlarla çevrili olan bir yerde uçurmak zor olur değil mi? Ağaçlara takılabilir. Dördüncü etkinlik, haydi uçurtma yapalım metni ile sürpriz metnini aşağıdaki özelliklere göre karşılaştırınız. Hangi özellik hangi metne aitse onun altındaki kutucuğu işaretleyiniz. İki metin arasındaki farklar hakkında konuşunuz demiş arkadaşlar. Paragraflar halinde yazılmıştır. Evet, haydi uçurtma yapalım paragraflar halinde yazılmış. Sürpriz metni de paragraflar halinde yazılmış. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Bu paragraflar halinde değil de şöyle burada bir düzeltme yapalım. Burada aşamalar halinde yazılmış aslında. bir, iki, üç paragraf yok. Onun için burayı düzeltiyorum. Şurayı kaldırıyorum hemen. Paragraflar halinde değil de aşamalar halinde yazılmış. Onun için burayı kaldırdım. Evet, paragraflar halinde sürpriz metni yazmış. Metinde kahramanlar vardır. Sürpriz metni. Diyaloglar önemli yer tutar. Sürpriz metni. Bilgi vermek amacıyla yazılmıştır. Haydi uçurtma yapalım. Olay ön plandadır. Sürpriz metni. Zaman ve mekan unsurları belirgindir. Sürpriz metni. Bir işin yapılış aşamaları verilmiştir. Haydi uçurtma yapalım. Evet, bu şekilde işaretlemelerimizi yaptıysak doğru yapmışızdır arkadaşlar. Evet, haydi uçurtma yapalım ve sürpriz metinleri düz yazılır. Sürpriz metni önceki bilgilerimizden de hatırlayacağımız üzere hikaye edici türde yazılmış bir metindir. Yani olaya dayalıdır. Buradaki bilgilendirmeyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. İki metnin türleri hakkında bilgi vermiş. Beşinci etkinlik, haydi uçurtma yapalım metninden alınan aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerde kullanılan noktalama işaretlerini daha önce görüp görmediğinizi düşününüz. Ardından bu işaretlerin adlarını söyleyiniz. Üstelik yapımı da çok kolay. Haydi başlayalım. Malzemeler: aynı boy üç çıta, bir cam çivisi, çekiç, iki kap kağıdı, bant ya da tutkal, ip, makas. Evet, cümlelerde nok- e, kullanılan noktalama işaretleri arkadaşlar nokta, virgül, üç nokta, iki nokta ve ünlem olarak ifade edebiliriz. iki nokta, ünlem ve üç nokta dilimizde genellikle şu görevlerde kullanılır demiş arkadaşlar. Yine bunları kendimiz okuyalım. Bizler video uzamasın diye okumadan geçiyoruz arkadaşlar. Sizler mutlaka okuyun. Evet. Ün, iki nokta verilmiş, ünlem verilmiş, örnekler verilmiş arkadaşlar. üç nokta nerelerde kullanılır ve e, hangi cümlelerle örnek verilmiş bakabilirsiniz.
Evet, altıncı etkinlikteyiz. Sonraki derse hazırlık aşamasında sizden istenilen çalışmanın sonucunda yaptığınız uçurtmayı sınıfa, sınıfta sergileyiniz demiş. Haydi uçurtma yapalım metnin aşamaları verilen uçurtmanın ve aile büyüklerinizin öncesinde yaptığınız uçurtmanın yapılış aşamalarını karşılaştırınız. Zorluk ve kolaylık yönünden farklarını açıklayınız demiş. Uçurtma yaparken takip ettiğiniz aşamaları, aşamalarda yaptığınız işlemleri, karşılaştığınız sorunları nasıl çözdüğünüzü aşağıdaki yazma alanına yazınız. Yazınız bitirdikten sonra kontrol ederek varsa yazım ve noktalama yanlışlarını düzeltiniz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Uçurtma yaparken izlediğim aşamalar. Öncelikle çıtaları hazırlayıp ortadan çiviyle birleştirdim. İpi çıtalara sardım ve sağlam bir iskelet yaptım. Kağıdı ölçerek kesip çıtalara yapıştırdım. Kuyruk için renkli kağıt parçalarını şeritler halinde kesip bağladım. Denge ipini taktım ve uçurtmayı uçuracak hale getirdim. Karşılaştığım sorunlar ve çözüm yollarım. İpi sararken gevşedi. Bu yüzden yardım alarak daha gergin sardım. Kağıdı yapıştırırken bazı kısımlar açıldı. Onları yeniden tutkal sürdüm. Kuyruğu bağlarken ip dolaştı. Sabırla çözerek düzelttim. Bu gibi siz de karşılaştığınız sorunları ve çözüm yollarını yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yedinci etkinlikteyiz. Kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Aşağıdaki istenilen bilgilerin özelliklerine uygun olacak şekilde doldurunuz demiş arkadaşlar. Evet. Nelerden hoşlanırım? Kitap okumaktan, resim yapmaktan ve oyun oynamaktan hoşlanırım. Nasıl vakit geçiririm? Boş zamanlarımı ailemle sohbet ederek, arkadaşlarımla oynayarak ve ders çalışarak geçiririm. En sevdiğim oyun saklambaç. Yeteneklerim, güzel resim yapabilirim, hızlı koşabilirim ve şiir ezberlemekte iyiyim. Çocuk olmayı çok seviyorum. Çünkü çocukken her şey daha eğlenceli geliyor. Oyun oynamak için bolca zamanım var. Küçük şeylerle bile çok mutlu olabiliyorum. Öğretmenlerim ve ailem bana hep destek oluyor. Çocuk olduğum için sorumluluklarım az. Bu da beni rahat hissettiriyor. Arkadaşlarımla birlikte oyunlar oynayarak güzel anılar biriktiriyorum. Çocuk olmak hayatın en güzel dönemlerinden biri bence. Sekizinci etkinlik. Aşağıda verilen görseli inceleyerek haberi okuyunuz demiş. Görselde uçurtma uçuran çocuklar var arkadaşlar. Burada da haber var. Evet. Haberle ilgili sorular var arkadaşlar. Onlara bakalım. Bu tür haberleri gazetelerde yayınlamasının amacı ne olabilir? Düşüncelerinizi açıklayınız demiş. Şöyle baktığımda arkadaşlar bu sorumun cevabını şurada bakıyorum. Bu tür haberlerin yayınlanmasının amacı insanları çocuklar için yapılan etkinliklerden haberdar etmek ve özendirmek olabilir. Siz de okulunuzda bir uçurtma şenliği düzenleyiniz. Uçurtma şenliğinin düzenleneceği alan, bu alana nasıl gidileceği ve şenliğe kimlerin katılacağı hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Arkadaşlarınızla farklı ya da benzer düşüncelere sahip olabilirsiniz. Farklı düşünceler, farklı çözümler üretmemize yardımcı olur. Bu nedenle arkadaşlarınız düşüncelerini açıklarken sözlerini kesmeden saygı ve sabırla dinleyiniz. Arkadaşlarınızla konuşurken onları saygılı bir şekilde Dinleyiniz. Düzenleyeceğiniz şenlik için öğretmeninizden, okul idaresinden, muhtarlık ve belediye ve kaymakamlık gibi resmi, resmi kuruluşlardan yardım alabilirsiniz demiş. Şöyle de açıklamamıza bakalım. Okulumuzda bir uçurtma şenliği düzenlemek için uygun ve geniş bir alan seçeriz. Öğrenciler, öğretmenler, veliler hep birlikte şenliğe katılır. Önceden hazırladığımız uçurtmaları gökyüzünde bırakır. Müzik eşliğinde oyunlar oynar. Etkinliğin daha güzel geçmesi için okul yönetimi, öğretmenler, belediyeden destek alabiliriz şeklinde açıklamamızı yaptık arkadaşlar. Sonraki derse hazırlık bölümümüz var artık. Konu anlatımımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Aile büyüklerinize çocukluk zamanlarında nasıl vakit geçirdikleri ve hangi oyunlar oynadıkları hakkında sorular sorunuz. Edindiğiniz bilgileri bir kağıda yazarak sınıfa getiriniz demiş arkadaşlar. Aile büyüklerime çocuklarında nasıl oyunlar oynadıklarını sordum. Dedem en çok saklambaç ve körebe oynadığını anlattı. Anneannem ip atlamayı ve beştaş oyununu çok sevdiğini söyledi. Babam ise misket oynadığını ve uçurtma uçurduğunu belirtti. Hepsi oyunlarını sokakta arkadaşlarıyla birlikte oynadıklarını ifade ettiler diyerek metnimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet, uçur, haydi uçurtma yapalım metnimizin etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.